Drone, tek arkadaşım sensin burada. Benim hiç başka arkadaşım yok, hadi.
All my friends are toxic, all
Ne olur bir şey yapma. Bir şey yapma, bir şey yapma, bir şey yapma. Kare kod var. Hemen okutuyorum kare kodu. Bakın bu kare kod. Onu telefondan okutuyorum. Tıkladım çıkan sayfaya. Selam millet, hoş geldiniz. Ben Fatik. Bugün sizlerle beraber Banban'ın Bahçesi oynayacağız. Oyun yeni çıkan, çok ünlü, popüler olan, herkesin Poppy Playtime çakması dediği bir oyun. Bakacağız. Evet. Garip bir oda yine. Tamam. Zaman geç... Ne oluyor? Bu çekiç az önce var mıydı burada? Kapıda garip bir çizim gibi bir yaratığımız mı var? Bir şey var ve üzerine karanlık bir şeyler geldi. Dönünütüt, ışıklar söndü. Heh, bu kadar. Tamam. Kısa ve garip bir başlangıç. Wow. Bunlar bizim tatlışko yaratıklarımız herhalde. Kreatif, yaratıcılık arenası. Arenası diyorum, bölgesi. Sebzeye ve meyveye güçlü olmak için. Güçlü olmak için sebze ve meyveye benim gibi. Wow. Jumbo Josh. Adı Jumbo Josh'mış yeşilliği. Tamam, bunları geç. Bunlar duvar yazıları. Bu... Aa, içerisi gözüküyor. Eğilme yok mu? Eğilme yok sanırım. Zort. Kapı... Kapı osurdu. Aha. Bir şeyler... Kapı. Tamam. Ne kadar iğrenç bir sesi var bu kapı şeyin. Bu ne? Drone. Aha. Oo, bu bir şeyleri alma sesi çok kötü. Kulağımı resmen tırmalıyor. Remote Control iki bateri. İki tane pil. Bayağı zor bir oyun. Aa, aa drone uçuyor. Çok iyi. Gel buraya drone. Buraya gel. Her istediğim yere geliyor mu bu? Geliyor. Please right mouse to deploy nearest room. Tamam. Sağ butona basınca odanın ortasına geliyormuş. Okey, güzel. Control can my time pause me. Bas bakayım şu tuşa. Basabiliyor musun? Tamam. Oyun oyunu çözdük. Açılmayacak mı burası? Buraya mı gideceğiz? Tamam, olur. Yo, buraya da gitmiyoruz. Bu ne?
Anneciğim ben saklanıyorum. Ne yazıyor? In in ah, in kras kras in kras ne diyorum? But I have fight to monster. Oo, canavarla savaşmak zorundayım. Bu sadece tek only chance, tek şansım to make Claire like me. Claire ne demek? Monster'ı gösteriyor notta kendisini. Ha, Claire mu canavarın adı? Yok, Claire. He. Oha, bu sevdiği kız. Sanırım Claire. Claire bunu beğensin diye tek şansı canavarla savaşmakmış. E buraya gidelim o zaman. Kanki gel buraya. Şuna bir daha aç bakayım. Kızın onu beğenmesi için tek şansı savaşmakmış. Burası nasıl açacağız burayı artık? Buranın... He, bir de bu var. Kanki ona da tıkla. Buraya gideceğiz demek ki. Ama buradan kapının ucunda bir şey gözüküyor. Buna tıklayınca ora niye açıldı ya? Ah! Ah! E bu az önceki yaratık. Git bakayım şuraya. Yakala onu. Yakala onu oğlum. Onu ona ona yakala onu. Gel buraya, gel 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 gel. Buraya gel, buraya gel. Buraya gel. Bir şeyler oluyor. Aman Allah'ım, burası neresi? Buraya gel drone. Drone buraya gel. Ee bu burada duruyor. Bu yaratık az önce beni izliyordu. Zort zort. Bu ne? Of, yumurtayı aldım ama sesi çok kötü yine. Bir tane daha var burada, mavi yumurta. Opila Bird. Opila kuşu görevi. Opila Bird filoyu al. Aa, ödülünü almak için altı tane yumurta ver diyor buna. Bu ses şaka mı? Bir tane daha verdim. Drone gel oğlum buraya. İki, iki yumurta verdim. Bu üçüncüsü. Başka? Her köşede bir tane olsa dört tane ediyor zaten. Ama burada yok. Bunun altında bir yerde vardır kesin. Kesin vardır. Bir tane daha buldum. Başka nerede vardır? Burada var mı? Yok. Yok mu? Var mı? Yok. Ee, bunun üstünde bulmuş muyduk? Sanırım bulmuştuk. Şurada. Tabii ki de burada yok. Buralarda bir yer. Aha. Bir tuşa bastım. Ne oldu? Bim. Bim.
Şimdi dört tane mi koymuş oldum? Tuş açılmış. Az önce kapalıydı bu tuş. Drone nerede? Drone. Gel oğlum buraya gel. Cama takıldın. Heh. Tak. Drone. Yakala oğlum. Tut. Aha. Aa, drone bunu aldı. Allah. Tamam. Bu altıncı yumurtam oldu sanırım. dört, iki, dört, altı tane. Bu altıncısı. Aynen öyle. Hmm. Tam altı tane ödülümü ver. He, ödülüm ağzının içinde. Claim reward ettim out. Aldım aldım. Ağzından diyor ödülünü al da. Ya bu bizi kovalamasın şimdi. Sarı bir kart verdi. Sarı kart da buranındır. Drone çağırdım. Gel oğlum drone buraya. Buraya gel, buraya, buraya. Gel oğlum buraya. Aferin, aferin oğlum. Gel buraya. Buraya gel. Çarpma, cama çarpma oğlum. Buraya gel, buraya. Lan madem camı kırabiliyorsun niye söylemiyorsun ya? Niye söylemiyorsun ya? The end is here. Burası son mu? Aha. Destruction at bir. Bir kağıt daha aldım. Bir de çekiç. Gel buraya. Tamam tamam, çekiçle buraları kıracağım işte. Burası geçiş. Allah. Bu ne? Ben size bir şey söyleyeyim mi? Bu kesin gelecek burada bizi zortlatacak. Kesin bizi zortlatacak burada. Drone gel oğlum buraya. Buraya gel. Ee, he. Buna basınca ne olacak? Tak. Allah. Drone buraya gel oğlum. Gel peşime. Salak! Gitti nereye çarptı? Ne oluyor, ne oluyor? Buraya gel. Drone. Drone. Tek arkadaşım sensin burada. Benim hiç başka arkadaşım yok, hadi.
All my friends are toxic, all
Buraya gel oğlum. Neymiş bu? What was my color? Ne? Aa, hepsinin renkleri. Jumbo Josh yeşildi. Eat vegetables diyordu çünkü. Ee, bu zaten bak bu kuş pembe. Ha, bu pembiş. Bu zaten yanımıza Ophelia Bird. Bu ne? Bu kırmızı. Kırmızı. Niye değiştirdim kırmızıysa? Kırmızıydı bu. Hatırlıyorum. Tamam. Bunu bilmiyorum. Bu ikisini hiç gördüm. Hiç gördüm. Hiç gördüm evet.
Bir tane kağıt buldum yerde. I alone want to play with hole. Bu şarkı sözü mü? Niye müzik şeyi var? Ben delik kuşuyla oynamak istiyorum ama herkes beni terk etti. Herkes bensiz parti yapıyor. Miss Mason beni gördü ama gitti. Ben korkuyorum çünkü delik çok sesli ve arkadaşlarım çığlık atıyor. Ne? Korkunç. Bunların renkleri ne ya? Bir anda, bir anda çok böyle hemen aklıma geldi. Nereden geldi bilmiyorum. Hemen aklıma geldi bunlar. Bak bu beyazdır kesin. Değil mi drone? Bu beyazdır. Bu beyazdır. Bu da ıı, mavi. Mavidir bu da. Olmadı mı? Kart gözüküyor, alayım ben onu oradan. Nereden öğrendim bu bilgiyi sormayın. Olsa olsa turuncudur. Çünkü iki tane kırmızı olamaz. Heh. Bu kırmızıdır. Bu sefer bu beyazdır. Baktığım halde yanlış yaptım hepsini. Heh, oldu. Ver bakayım kartımı. Allah. Ne oluyor ne? Ya bu ne ara gel- Çabuk. Çabuk bir şeyler yap. Çabuk bir şeyler yap. Çabuk bir şeyler yap. Drone. Drone çabuk bir şeyler yap. Geliyor. Aa, gidiyor. Drone çabuk bir şeyler yap. Oğlum buton niye açılmıyor? Drone. Drone acilen bir şeyler yapmalısın. Drone. Drone. Aa! Drone. Bak, aa buradan başlıyoruz. Drone gel oğlum buraya. Çabuk, çabuk. Tamam. Hamsi kuşu. Hamsi kuşu. Hep bana bakıyorsun. Çok korkunç bu arada ya. Çok korkunç. Bas hadi drone oğlum, drone. E bu bekliyor beni. Koşuyor değil mi o şu an? Allah geliyor. Geliyor, yemin ederim geliyor. Lan ne yapacağım? Aa, hayır. Hayır, ona basacakmışım. Ne olur bir şey yapma. Bir şey yapma, bir şey yapma, bir şey yapma. Tamam. Aman Allah'ım. Aa! E tamam, öldü ya. Oh be, bu kadar basit miymiş ya? Drone gel oğlum buraya. Salak drone. Tamam. Bu odada işimiz bitmiştir inşallah.
Ha, bende turuncu kart var. Drone gel oğlum buraya. Drone içeri mi ışınlandı? Oha, drone benden akıllı bu arada. Aha. Boarding pass. Uçak bileti bu. Kare kod var. Hemen okutuyorum kare kodu arkadaşlar. Oyunun efsane kesin gizemli bir şeyi var. Size de göstereyim. Bakın bu kare kod. Onu telefondan okutuyorum. Tıkladım çıkan sayfaya. Jumbo Josh Lounge'a hoş geldiniz diyor. Jumbo Josh'un lounge'ı. Böyle bir sayfaya yönlendirdi internette. Europicbrothers nokta com diye bir site. Bilmiyorum. Tam olarak neyi ifade ettiğini bilmiyorum bunun ama eğer isterseniz araştırılabilir. Gizemleri hakkında bilgiler yapılabilir. Bu arada videoya like atmayı unutmayın. Montreal'den Madrid'e gidiliyormuş o biletle. E bu kapalı. He şu. Buna da basılmıyor. Tamam. Bir bilmece. Aha. Çözdüm bilmeceyi. Tıklıyorsun drone'cum. Huh. Güzel. Oyun sar- sardı. Sardı. Değişik, korkunç mu bilmiyorum. Biraz gerginç. Gerginç ne korkunç ne çok. E bastım ya. Bir tane daha mı var? He. Bir de bu. Lan. Aa, gidilmiyor buraya. Bir şeyler oluyor. Huh, yeni maceraya atılıyoruz. Hadi bakalım. Ban ban. Ha, ben gitmek istiyorum belki. Buradan çıkacağım. Yerin altın... Aa, Banzo Bunny'nin şarkı bilmece mekanı gibi. Sanki gidemiyorum hala. Heh, gidiyorum şimdi. Hop. Evet. Drone. Nereye? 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 Buraya gel. Bir şey oluyor. Yerin altına iniyoruz. Sarsıldık. Lan! Biri geğirdi. Dev bir... Aa! Ne oluyor? Ne oluyor? Bana bakma öyle. O banbansa eğer biraz büyük. Uh, bitti mi? Evet, ilk oyun bu kadarmış. Bence güzel. Devamı zaten gelecek. İstek listesine ekleyin yazmışlar Banban iki gelince. Kesinlikle oynayacağız. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Aynı zamanda ba- bilmiyorum. Banban Garip bir çar. Garip bir çar ve en sonda gördüğüm kadarıyla, hatırladığım kadarıyla böyle elleri kanlı falan da onun ve çok büyüktü. Bir de bir de o telefona kare kod okutunca niye öyle bir sayfa açıldı onu araştırmak istiyorum. Şimdilik ben gidiyorum. Görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Bay bay.